Abla benim karnım çok acıktı. Bir şeyler yiyeceğim.
Ne yiyebilirsin ki? Buldum. Yemek ye. <laughs> Ama abur cubur sakın yeme, tamam mı?
Tamam.
Yoksa iştahın kapanır biliyorsun.
Ben kendim hazırlarım ablacığım.
Hazırlayabilecek misin?
Evet.
Tamam o zaman. Ben de o zaman odama gidiyorum.
Acaba ne yesem ya? Poğaça yemek istemiyorum. Burada renkli jelibonlar var. Bunlardan mı yesem? Ama ablam abur cubur yeme dedi. Ablamın anlaması için bunları makarnamış gibi göstereceğim. Bu zaten bunlar da makarnaya benziyor. Böyle dökelim. Çatalımı da alayım. Ablam gelince hiç de anlamaz.
Ay ben bir bakayım Hazal yemeğini yiyor mu? Hazal yemeğini yiyor musun?
Evet.
Sen ne yiyorsun öyle?
Makarna.
Ama bunlar hiç makarnaya benzemiyor. Sanki jelibona benziyor. Bunlar jelibona benziyor gerçekten. Bir tadına bakayım. Hazal, bu gerçekten jelibon.
Evet. Şaka.
Ben sana jelibon yeme, abur cubur yeme demedim mi?
Yiyeceğim.
Onu alalım bakayım ben. Hayır Hazal, verir misin onu?